Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün ya Multicraft oynayacağız ya da Craftsman oynayacağız. Bir multiye girelim. Sunucu bulamazsam. Şey oynayalım. Neydi? Craftsman oynayalım. Bugün ev yapacağız. Başka bir şey yapmayız. En fazla kasılmaya gideriz. B S videoları yakında gelir. Girelim. Patata infrared'ini battle diyor. Neyse geldik dünyamıza. Ben en son burada ölmemek için kapatmıştım kendime. Meşalem yok mu ya? Yok. Tek bu var. Ben neredeyim ki oğlum? Ha, en son yukarı çıkacaktım. Evet arkadaşlar, yukarı çıkacağız. Allah'ın izniyle. Meşalem yok ya, çok kötü. Neyse boş verin. Çıkalım ilk önce. Çıkmak daha da önemli. Önemli önemli de ben buradan nasıl çıkacağım? Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar bir şey göremiyorsanız özür dilerim. Orada demir var. Ben de bir şey göremiyorum. Bugün işte bilmiyorum, dolaşırız. Allah beni iyi etsin. <sighs> Nerede öldüm lan ben?
Evet arkadaşlar. Eşyalarımı yeniden bulacağım, evet. Gelin lan. Menant. Oo. Oo. Oy, Creeper. Neden ben öyle sevindim? Kankacığım. Sorun bende mi? Gelmesen çok mutlu olacağım. Creeper kırk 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 kaç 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 kaç. Lan burada lava havuzu varmış. Eşyalarım nerede benim? Galiba şurada arkadaşlar. Koş. Hadi oğlum bak bur olsun. Ben o eşyaları tekrar kasamam. Hemen geri geliyorum arkadaşlar. Patla. Teşekkürler. Bir şurada videoyu durduracağım. Lan. Oğlum. Evet arkadaşlar, yeniden kasıp geldim. Mağarayı aklımda tuttum. Biraz odun kasalım. O kasıldım mağarada şeyi unutmuşum. Yeni mağara buldum da. Lan fırını da ben orada unutmuşum. Şöyle şunu da alıyorum. Şu neyle bir yiyelim. Şurada bir yerde olması lazım.
Meşaleler de orada bitti galiba. Oğlum hiç beklemediğim anda düştüm. Yoksa bilenler bilir beni. Aa, aa. Neredeydi o? Tam burada. Oy bak şurada lav gözüküyor bakın. Bana dürbün lazım ya. Uf is Arkadaşlar o iskelet sanki hmm, olması gerektiği hızdan daha da hızlı. Yoksa bir dünya lanetli mi? Vallahi hiç efsanelerle uğraşamam. Tamam biraz daha kasalım. Tamam kastık arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha böyle şey toplayacağım. Demir. Şuradan atlasak kimseye sorunum çıkmaz. Kimse yok değil mi lan? Bizim elmas bulmamız lazım arkadaşlar. Şu an en önemli şey elmas. Oğlum ben neden kalkan craftlamamışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi. Kanka hadi yedi oldu. yedi, yedi, yedi. Lan. Abi şuradan. Bam. Ee, uf demirlere bak, demir cenneti buldum. Ama önceliğimiz şuradaki lan. Bak yöntemi kes. Uf. Lan.
Evet arkadaşlar, burada çok uzun bir çaba göstereceğim. İşte tasarruf, neden mi tasarruf yapmalıyız adlı projenin anlamı. Neden tasarruf? Bak, bak yöntemi kes. Kes. Uf. Dream'i çağırsak o bile yapamaz. Bak bir daha ölürsem vallahi dünyayı sileceğim. Lan. Oğlum ben oraya nasıl gideceğim? Ya. Dream bile az önce yaptığım hareketi yapamaz. <laughs> Tamam bak. Hmm. Tam kaç tane taş? İki. Şunu şu crafting'e atsam. Lan ben odun da toplayacağım. Neyse oğlum, kalkanı boş verin. Önceliğimiz kömür. Tamam tamam. Al. Hayır. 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 Lan koy koy koy. Oh. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çuku çuku köpek. Pek pek. Köpek ölmüş. Vah vah vah. İnşallah odunum vardır yanında. Yok. La da ya da var var. Ee, bunu atıyorum. Tamam bunu. Crafting, crafting, craft, craft. Evet arkadaşlar. Buraya yerleştim. Var ya bak. Ben o sandık odası yaptım dünyada. Var ya. Hani böyle e, dağ var ya, dağlar. Bir tane dağın içine ev yaptım. Aslında ev vardı ama o eve çıkmak çok üşendiriciydi. Neden diye sorarsınız. Çünkü bakın.
Var ya bak, ben böyle dolaşıyorum. Öyle böyle kötü. Nasıl diyeyim yani, Skyblock oynuyorsunuz tamam mı? Öyle bir yükseklikte. İlla su ile çıkmak zorundasınız. Bir de ben oraya ev yapmışım. Güzel olur diye düşünmüşüm. Ay ölüyordum. Ben ölmem, ben öldürürüm. Uf, sıkma. Ee, hmm, ee. Çık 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 çık. Lan. Oğlum her yerde canavar var. O düşündüğüm şeyi yapacağım. Çık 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 çık. Çık çık. Gel abi gel. Çık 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 çık. Çaycanı gitti, moralesi muzlu. Muzlu kalmadıysa getir bana karpuzlu. Yanına çok iyi gider fıştık tuzlu. Tuzlu kalmadıysa getir bana karpuzlu. Pepesizi kızın ismi Şuşu. Ay şu şu. Daha bakınca bana bakınca ismi Şuşu. Oh yeah. O kadar da acemi değiliz dostum. Bak şurada oğlum, burada galiba elmas yok. Göreceğiz. Ona bir şey geldi. Bir şey geldi. Çok korkuyorum aşağı inmeye. Ben, ben genellikle envanteri koruyla oynarım. Ama bunda hilesiz. Patla adamsın. Aa ametist, ametist, ametist bilmem neyi. Yibi. Şimdi dürbün yapabileceğim. Uf. İyi ki de ben bu mağaraya gelmişim. Ha. Çok rahatlatıyor.
Şurada olması gerekmiyor mu başka? Lan başka yerde. Neyse bu kadar yeter. Yukarı çıkmalıyım. Yukarı çıkmalıyım. Üstünlük belirtisi parantez içinde ama. Görüşürüz meşale. Bir. Oğlum bu odun az önce bir tane yok muydu? Tam yetti ha blokum. Lan cadı madı var orada. Oraya gidersem El Fatiha'mı okumalı. Bir şey, bir şey beni gördü. Şşt, pişt, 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 pişt. Gel, gel, gelin. Bam. Şöyle olsun. Tamam öyle. Yes. Sal oğlum beni ya. Aga bu obsidyen olmamış. Uf, buradan elmas çıkar da benim şansa çıkmaz. Ok ve sesi istiyorsan bende de ok var canım. Elmas, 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 elmas.
Lan ölüyorum. Ölmek istemiyorum. Bir tane elmas. Ölürsem videodan çıkarım arkadaşlar. Kayıttan. Kayıtı da silerim, dünyayı da. Şu an çok mutluyum. Hayır. Hayır. Onun aga be. Enayi. Tam gördü beni. Evet arkadaşlar. Hala madendeyiz. Hiçbir şey bulamıyorum ya. Sadece bir tane elmas var. Elmas da güzel bir şey. Evet. Bak. İskelet bana ok atacak, ben de düşeceğim, izle. Böyle deyince arkadaşlar oyun bizi dinliyor ve diyor ki bu enayi şimdi dediği olmasın, kandırak gıcık edek diyorlar. O yüzden koymuyorlar aslında. Kafana yersiye. Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum. Gözlüğümü taktım şu an. Ama yine de hiçbir şey yok. Bu maden çok büyük.
Lan kim vuruyor? Uf. Gel Creeper. Bayım. Zombi köyde çok fazla var. Bence burada bir tane köy var arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben iki dakikalığına videoyu durduracağım, yoksa hiç şeyler olmayacak. Öyle zenginim ki etrafımı neylerle kapatıyorum. Kesinlikle çok zenginim. Kesinlikle. Şimdi ben burada bir şey canlanmaz değil mi? Evet, canlanamaz. İki dakika videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Geldim. Hoş geldim. Oh! Bu gidişle giderse ben öleceğim. Benim P V P'm bu kadar iyi değil. Ve artık bana uf. Kafa. Uf. Kafa. Bendi. İki açlık barı dolduruyor lan. Çok az. Bombardiro krokodilo. Ne? Ne? İlerle. Bak böyle dar yerlerde daha da çok elmas oluyor. Çünkü bizim bu gıcık mojangımız insanların gidebileceği yerlere elmas koymazlar. Oğlum suyu elmas sandım lan.
Milli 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 saniyesi. Pilli. Oğlum bana altı tane elmas lazım. Bak. Uf. Kimsenin aklına gelmeyecek hareket. Dream Cocket. Zakvis Cocket. Yusuf D. Cocket. <laughs> Birazdan yukarı çıkarız. Oğlum burası ne kadar büyük. Ölmedim lan. Evet arkadaşlar, bugünü de biz burada böyle bitirelim. Ama ilk önce etrafımı kapamalıyım. Şöyle, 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 şöyle. Ondan sonra şurayı da kapatalım. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Bye.